Türkiye Satış Müdürü Sayın Mehmet Emin Taylan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın milletvekillerim, Sayın İl Genel Meclis Başkanım ve meclis üyeleri ve çok değerli konuklar. Öncelikle sizleri saygı ve sağlık dilekleriyle selamlamaktayım. Malumunuz günümüz dünyasında ülkeler markaları ölçülerinde güçlüdürler. Çocuklarımıza vatan topraklarının yanında üzerinde katma değer arz eden sanayi tesisleri de bizlerin birer birer mirası olacaktır. Bu yönüyle özellikle milli ve yerli kavramının yanında kalite çizgisinin yüksekliğiyle uluslararası marka olma yolunda ilerleyen ve bu topraklarda doğan bugün 105 ülkeye ihracat yapma kapasitesine ulaşan firmamızı tercih etmiş olmanız nedeniyle öncelikle bu ülke vatandaşı olarak minnettarlığımızı arz ederim. Sizlerin de destekleriyle yüksek teknoloji ve sürekli ilerlemeyi besleyen yoğun Ar-Ge ekibimizle, yüksek kapasiteli üretim tesislerimizle geleceğe daha sağlam adımlarla ilerleyeceğimize olan inancımı bugün biraz daha pekiştirmiş durumdayım. Özel koşullar çerçevesinde bu alımı destekleriyle gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bu yönüyle de ayrıca tüm özel idare ekibine teşekkürlerimi arz ediyorum. Saygı ve selamlarımla.
Sayın konuklarımız, konuşmalarını yapmak üzere İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz Sayın Murat Toy'u kürsüye davet ediyorum. Arz ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın eski ve yeni Meclis Başkanım ve değerli meclis üyelerimiz, Sayın İl Başkanım, değerli mesai arkadaşlarım, değerli katılımcılar, değerli basın mensuplarımız. Öncelikle iş makinesi teslim törenimize katılımınızdan dolayı teşekkür eder, saygılarımı sunuyorum. Bu törenin daha kapsamlı yapılmasını istiyorduk. Şu gördüğünüz manzara görkemli bir töreni hak ediyordu. Ancak koronavirüs salgını sebebiyle alınan tedbirler sebebiyle törenimizi dar kapsamlı tutmak zorunda kaldık. Sayın Valim, değerli misafirlerimiz, yatırımcı bir kurum olarak 5302 sayılı kanunun kurumumuza verdiği görev ve sorumlulukların en üst düzeyde yerine getirilebilmesi için 3 temel kaynağa ihtiyacımız bulunmaktadır. Bunlar para, insan kaynağı ve makine parkıdır.
Değerli idarecileri, kıymetli misafirler, sevgili basın mensupları, herkesi hürmetle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, 2 aylık bir böyle içe kapanıktan sonra sezonun da başlamasıyla inşallah 2020'nin en güzel günlerinden birini yaşıyoruz.
Değerli Hazır'ın bir atasözüdür herhalde. Alet işler el övünür diye. Bugün 1000 tane insanı böyle bileği güçlü, vücudu güçlü 1000 tane insanı bir yere getirseniz, bunun eline 1000 tane kürek efendim aletleri verseniz, bir küçük bekolederin yaptığını, bir greyderin yaptığını veya bir eskavatörün yaptığını yaptırmanız mümkün değil. Dolayısıyla tarihinde ilk defa dozer alındı. 2 tane. Ve yine eskavatörler, bekolederler alındı, greyderler alındı. Tabii onlarla gerçekten özel idaremizin hizmet anlayışı çok değişti. Ben de bir köy çocuğuyum. Eskiden bir köy muhtarı bir siyasiye, ilin valisine, kaymakama, özel idareye geldiği zaman zaten makine çok azdır. Bunu göndermek mümkün değildir. Gönderdikleri zaman da not düşerler, mazot karşılığı diye not düşerler. Yani yapılacak her hizmetin oradaki operatörün yeme içmesinden mazotuna kadar her türlü giderini köy muhtarlığı, köy ihtiyariyeti veya köy halkı karşılamak zorundadır. Ama son 10-15 yıldır, 20 yıldır tabii ülkemizde hakim olan sosyal devlet anlayışı, hizmetin artık yerele en güzel şekilde sunma anlayışı gerçekten tüm Türkiye'de kendini buldu. Afyon'da daha fazla kendini buldu. Bunda da tabii özel idaremizin çalışkan personelin etkisi çok büyük. Biz de yeni dönemde mevcut olan iş makinelerimizin çok güzel olduğunu, makine parkımızın yerinde olduğunu gördük ama artık insanların beklentileri arttı. Eskiden sadece köy yolları denirken şimdi her köyün mutlaka yaylası var. Bir tane değil, birkaç tane yaylası var. Yayla yollarının açılmasından tarla yollarına kadar artık hizmet anlayışı veya talep edilen istekler gerçekten çok değişti.
Başkanım, çok değerli sekreterim, İl Özel İdaresi'nin çok değerli üyeleri ve İl Özel İdaresi'nin çok değerli çalışanları. Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah hayırlı Ramazanlar diliyorum öncelikle. Bir hayalle başladık. Bunu İl Genel Meclisi Başkanımız bize Ali Bey'le açıkladığında Sayın Bakanımız da vardı. 21 küsür milyon o zaman yanlış hatırlamıyorsam böyle bir borçlanma alacağız ve bu araçları saymıştı bize. Daha dün gibi ne çabuk yaklaşık 3-4 ay 5 ay içerisinde sağ olsun hükümetimiz bu gerekli ödeneği sağladı, gerekli krediyi sağladı ve bu araçlar geldi. Allah başta bu bize araçları teminini sağlayan çok değerli Cumhurbaşkanım Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve hükümetimize, burada emeği geçen tüm herkese, İl Özel İdaresi Başkanlığı başta olmak üzere tüm üyelerimize, çalışanlarımıza, genel sekreterimize ve Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. Bizler de Ali Bey'le birlikte gidip bunun bir konuşmasını yapmıştık İller Bankası'nda. Buraya bir kredi sağlanması yönünde bir çalışmamız olmuştu. Ben tekrar Allah kaza bela vermesin diyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum efendim.
Sayın Milletvekilim, saygıdeğer İl Genel Meclisi Başkanım, İl Başkanım, AK Parti İl Başkanım, önceki İl Genel Meclisi Başkanım, Genel Sekreterim, çok saygıdeğer İl Genel Meclisi üyelerimiz, İl Genel Meclisimizin yöneticileri, değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar. Bugün bizler için, hepimiz için gerçekten gurur kaynağı, mutluluk duyacağımız, Afyonkarahisar için, memleketimiz için mutluluk duyacağımız bir gün. Bu güzel araçlar Türkiye'de üretilen bu güzel araçlar Afyonkarahisar'a hizmet etmeye başlayacak. Az önce değerli İl Genel Meclisi Başkanımızın dediği gibi ihtiyaçlar çok arttı. Artık bütün yayla yolları dahi vatandaşlarımız bizden oraları düzeltmemizi istiyor. Dün at arabasıyla, atla, affedersiniz merkeple gidilen yerlere bugün taksilerle gidiliyor, otomobillerle gidiliyor. Ve dağın her tarafına gidiliyor. Afyon çok ciddi bir tarım ve hayvancılık, gıda üretim merkezi.
Sayın milletvekillerim, değerli İl Genel Meclisi Başkanımız, daha önceki İl Genel Meclisi Başkanımız, İl Genel Meclisi üyelerimiz, değerli çalışanlarımız, katılımcılar, ben de öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. İlimiz adına, özel idaremiz adına sevindirici bir gün. Gerçekten bugün 13'ü ama kısa sürede bir 10 tane daha ilaveyle 23 iş makinasının bir anda hizmete sunulması gerçekten övünülecek bir durumdur. Daha önce bu tür şeyler yılda bir tane alındığında büyük bir iş yapılmış gibi anlatılırdı. Çünkü o günün gücü ancak o kadardı. Artık son yıllarda bir anda aldığımızda 5-6 aracı aynı anda alabiliyoruz. Bundan kısa süre önce yine çöp kamyonlarını almıştık. Yine geçen yıl diğer iş makinelerini aldık. Yani her yıl daha çok iş makinesi alarak özel idaremizi güçlendiriyoruz. Çünkü özel idare denince akla kırsal kalkınma geliyor.
Niye peşindesin? Tamam mı yapıyorsun? Yok abi, film çekiyorum.
Şöyle, şuradan şöyle başlayalım. Birbirine benziyor.
Saygıdeğer davetlilerimiz, özel idare teşkilatı kardeşlerimizin sıhhat ve selameti için, kaza ve belanın defi için Allah rızası için kesilecek olan kurbanımızın duasını yapıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnni veccehtu vecihiye lillezî fetaras semâvâti vel arda hanîfen ve mâ ene minel müşrikîn. Kul inne salâti ve nusuki ve mahyâye ve memâti lillahi rabbil âlemîn. La şerîke lehu ve bizâlike umirtu ve ene evvelül müslimîn. Sadakallâhul azîm. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber. La La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Evet, kurbanı kesen kardeşimiz Bismillah Allah derden. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbel Alemin. Önce okunan selatü selamların, ezan-ı Muhammedilerin yüzüsü hürmetine, Ya Rabbi üzerimize gelmiş gelecek küçük ve bütün kaza ve belalarda raf eyle. Şu belayı üzerimizden kaldır Allah'ım. Sen varsın birsin Allah'ım, mülkün sahibi sensin Yüce Rabbim. Veren sensin, alan sensin Allah'ım. Günahkar kulların olarak ellerimizi açtık. Bitmez tükenmez sonsuz rahmet kapına geldik. Bizleri de huzurundan boş çevirme Allah'ım. Sen varsın birsin Allah'ım. Sen bizim Rabbimizsin Allah'ım. Çalışanlarımıza kuvvet ve selametler ihsan eyle. İşlerinde kazasız belasız daim eyle. Ölmüşlerimizi gani gani rahmet eyle, mekanlarını cennet eyle ya Rab. Ya Rab. Nice Ramazanlar nasip eyle ya Rabbi. Rabbim biz bilmiyoruz istemesini. Sen varsın, sen birsin Allah'ım. Sen bizim Rabbimizsin Allah'ım. Sen her yerde hazır ve nazırsın Allah'ım. Bütün işimizdeki düşüncelerimizi, hayır işlerimizi hasbunallah ve ni'mel vekil diyerek sana havale ediyoruz. Sana bırakıyoruz Rabbim. Hakkımızda neler hayırlıysa bizler onu nasip eyle ya Rab. Hayırlı olmayanlardan cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. Duamızı şu mübarek Ramazanımızın hürmetine eksik ve noksanlarımızla beraber kabul eyle, kabul ettiğin dualara dahil eyle ya Rab. Rican lillahi Teala Fatiha.